Ulaşılmaz sevdaları yüreğimizde taşıyanlarız biz. Umut türkülerinin kırılmış sazıyız biz. Yüce dağların zirvesindeki volkanla alev alır yüreğimiz. Harlanarak kor olan bedenimizi buz dağlarında eritiriz. Yola devam, mücadelede kutsallığa inanılan, hayata tutunan, hayatla barışık olan, görmeyen gözlerindeki ışığın şavkıyla hedefe varan, yere basmayan ayaklarımızın iziyle yol bulan, hayattan vazgeçenlere hayat olan, özüyle, sözüyle candan yaşayanlarız biz. Biz engelliyiz, biz yürekliyiz, biz, biz yürekteniz. Sayın Valim, Sayın, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli kaymakamlarım ve belediye başkanlarım ve değerli misafirlerimiz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle gerçekleştirmiş olduğumuz Balıkesir Engelli Spor Kulübü Bocce ve Bossa Engelliler Spor Salonu açılışı ve Engelli Arı, Araç Dağıtım Programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim. Buyur baba. Evet.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Sakatlar Derneği Balıkesir Şube Başkanı Sayın Zeki Uslu'yu mikrofona davet ediyorum.
Ne var dedin? Ne? Buyur birader. Kim gönderdi seni baba? Kim Himmet kardeşim? Sonra ben ararım seni baba. Ben toplantıdayım şimdi.
Şimdi herkesin yüzündeki tebessümü görüyorum. Eğer engeller aşılmak istenilirse mutlaka aşılıyor. Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, belediye başkanlarım, kaymakamlarım ve değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, ayrıca değerli ve sevgili kader arkadaşlarım. üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle bizleri onurlandırdığınız ve yalnız bırakmadığınız için sizlere saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim. Engelliler hayata ya bir adım geride başlamış ya da hayatın bir kesitinde bir adım geriye düşmüş insanlardır. Bu yüzden bütün insanların engelli olma adı, engelli adayı olduğu bir gerçeğini de vurgulamış oluruz. Bizlerle birlikte yola çıkan, bizleri sevgi ve muhabbet besleyen herkese bir engellinin hayata kazandırılmasında, bir zor şartlarda yaşayan insanın topluma kazandırılmasında destek olanlara Ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. Biz bütün engelliler adına Balıkesir'de yaşayan yirmi bin beş yüz altmış dokuz engelli olduğu tespitlerimiz de var. Bu engelliler adına burada bu onuru yaşamanın keyfini çıkarıyoruz. Bütün hayatımda, yani benim elli yıllık yaşamım içerisinde son on yılımı engellilere hizmet etmeye ayırdım. Ve bunun sevdasıyla coşuyorum. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız ve diğer belediye başkanlarımız, Sayın Valimiz, sizlerin desteğiyle biz kendimize çok güçlü hissediyoruz. Bu güçlü duruşumuzla topluma kazandırılma noktasında ayrıca bir enerji buluyoruz. Dolayısıyla bizim hayatta var olmamızın en keyifli zamanı sizlerle bir arada olmak. Biz sizden sadece bir tebessüm bekliyoruz. Düne gelene kadar engelliler ötekileştirilmiş, dışlanmış, yok sayılmış, hor görülmüş, horlanmışlardı. Oysa son on yılda engellilerin yitirilmiş onurunun iade edildiğini hissediyoruz. Bugün de bunun bir resmidir. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım seçildiğinden hemen sonra beni çağırdı. Dedi ki başkan, engelliler için bütün gönlümle desteğim var, bütün hizmetlerinizi biz karşılayacağız ve sınırsız ve limitsiz size hizmet edeceğiz. Biz de o güçle, o cesaretle arzu ettik, istedik ve karşılığını alıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şu, şu anda açılışı yapmayı beklediğimiz boccia sahamız beş etaptan oluşan e, engelliler için bir spor alandır. Engelli arkadaşlarımız en rahat yapabildiği spor bu olduğu belirlendi ve biz de bunun üzerine gittik ve Büyükşehir Belediye'mizden ve Altı Eylül İlçesi Belediye'mizden desteklerini aldık ve sağ olsunlar hiç kırmadılar, bizi bu sahamızı bize kavuşturdular. Şu anda yaklaşık yirmi tane engelli arkadaşımız bu spora başlamış durumda. Kurmuş olduğumuz Engelli Spor Kulübü diğer faaliyetleriyle birlikte Balıkesir'de bir varlığını hissettirme ve temsil noktasında başarılı bir sonuç elde edeceğine inanıyorum. Sözlerime son verirken sizlere saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum. Ayrıca bir kardeşimizin de bir kitap yazdı, bir engelli kardeşimiz. O kitabını da burada sizlere takdim edecek. Hürmetler ediyorum, saygılar, hürmet, çok sağ olun efendim.